Arkadaşlar.
Minibüsü doldurmuş arkadaşlar. Minibüs dolu.
Depremde kardeşim rahmetli oldu. Defnettik. Şimdi de güvercinlerimin bulunduğu dam, babamla annemin kaldığı ev sağlam durumda. Güvercinlerimizi yaşatabilmek için arkadaşlarımız sağ olsun yemliyorlar, suluyorlar. Şu an çok bir sıkıntımız yok o anlamda. Ne yazık ki kardeşim rahmetli oldu. Kaybettik kardeşimi. Psikolojimiz çok bozuk. Düzenimiz çok bozuk. Durum böyle. Arayan soran herkesten Allah razı olsun. İlk gün bu görünen yerde burada arabanın içinde sabahladık. Tekrardan bu Cumhuriyet Meydanı deprem çadırlarında ilk günü, ilk geceyi geçirdik. Soğuk, yağmur. Şu an güvenli bir yerdeyiz. Güvenli, tabi Allah bilir güvenli olduğunu da, yani bir başımızı sokacak tek katlı bir yer bulduk. Oradayız. Çok şükür. Buna da şükür. Yaşıyoruz. Şimdi güvercinlerimize yem su veriyoruz. Sıkıntı yok. Yani ben çıkamıyorum, cesaret edemiyorum kardeşimi de kaybedince. Ama sağ olsun bazen kuşçu arkadaşlarım, bazen farklı arkadaşlarım suyuna yemine bakıyorlar. Çünkü onlar da birer can, yapacak bir şey yok yani. Onları ölüme terk edemeyiz elimizden geliyorsa. Durum böyle. Yorumlarınız için herkese teşekkür ederim. Biz Cumhuriyet Meydanı'nın bu köşede annem, babam, yani taziye evimiz bura. Yapacak bir şey yok. Köşedeyiz, Cumhuriyet Meydanı'nın köşedeyiz. Herkesten Allah razı olsun. Kimse düzenini bozmasın bizim için buraya gelmek için. Kesinlikle. Başka zaman başka yerlerde kucaklaşırız. Çok şükür kendi evim oturulamaz durumda. Yıkılmadı ama oturulamaz durumda. Ee, rahmetli bacanağımın evi daha kötü durumda. Oturulamaz durumda. Annem ve babamın kaldığı bu güvercin beslediğim ev, buradan baktığımızda bir çizik bile yok. Ancak arka tarafta e, duvar, duvarlarda çatlaklar var. Duvar çatlakları. Kolonlarında, kirişlerinde yine sıkıntı yok olduğu söylendi. Ama yani akrabalarımız tarafından geçip arka bahçeye baktılar.
İlk gün zaten depremden onuncu dakikada buraya ulaştım. Geldiğimde babam evden çıkmıştı ama aşağı inemiyordu. Eve çıkan merdivenin sol tarafında bulunan piriket duvar merdivene kertmişti. Babamı ve annemi bir şekilde dışarı çıkardık. Yine onlarla birlikte burada arabaların içinde sabaha ettik. Allah esirgesin. Acımız büyük. Anlatmakla olmuyor yani. Ne bileyim. Yani Allah akıl sağlığımızı kaybettirmesin. Birçok başta kardeşim, birçok tanıdığımız var. Yani birçok tanıdığımız var rahmetli olan, hala çıkmayan. Zaman zaman mutlu haberler geliyor. Çok şükür ayaktayız. Beni merak eden dostlarım için bunu paylaşayım dedim. Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Yani Yani her verdiğimiz bantın üzerinde masa.
Allah'a ısmarladık.